Yaşar Hacısalihoğlu, şer virüsü koronavirüsünden medet umuyor. Bir türlü içimizdeki şer virüsünü atamıyoruz. Yeni koronavirüsünü ülkemizden atacağız ama şer virüsü hiç durmayacak. Yeni koronavirüsüyle yarışırcasına, ona alan açarcasına, daha fazla yayılsın diye çaba sarf edercesine gözü dönmüş bu şer virüsü bir türlü köreltilemiyor. Şer virüsü her türlü musibeti şeri, saldırıyı direne direne, çarpışa çarpışa püskürtmemizin kinini, düşmanlığını şimdi de yeni koronavirüsle müttefiklikle sürdürüyorlar. Koronavirüsünden medet umuyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan, "Biz bize yeteriz Türkiye" adıyla milli dayanışma kampanyası başlatır. Baltalamak için ellerinden geleni ardına koymazlar. Milli ve beraberliğimizi ortak acıda, tasada birlikte olmanın, direncimizi canlı ve diri tutma kabiliyetimizin pekiştirilmesinden rahatsız olurlar. İmkanım var ve ihtiyaç sahiplerine destek olmak, yardım etmek istiyorum diyenlerin her daim güçlü maneviyatıyla devreye girmesinden huzursuz olurlar. Hadsizlikte, ahlaksızlıkta sınır tanımayarak, ayetle, kıt akıllarıyla, ayetle alay etmeye kalkarak inancımıza hakarete cüret ederler. İlk günden itibaren hemen alelacele bilim kurulunun tavsiyelerini beklemeden salgının önlenmesi kılıfı altında sokağa çıkma yasağı ilan edilsin kampanyaları düzenleyerek kötü niyetlerini ilk günden yapılandırırlar. Sonrasında da hükümetin sağlıkta ve ekonomide yeni koronavirüsle mücadelede attığı her adımda açık aramaya çalışarak yalan yanlış bilgilerle karalamanın, mücadeleyi köreltmenin çabasına girişirler. Hükümet ile belediyeler arasında çatışma iklimine girişerek ilgili kanunun açlık hükmüne rağmen valiliklerden bilerek isteyerek izin almaksızın yardım toplamaya başlayarak yeni bir gerilimin fitilini ateşlemek isterler. Oysa kanunun açık hükmünü yerine getirseler gereken izni alabilecekken bu yola girişmeyerek salgınla mücadele ikliminde ihtiyacımız olan enerjinin kaybedilmesine yol açarlar. Bu yetmezmiş gibi ekranlardan zihinlere yeni bir çatışma zeminini yapılandırmaya yol açacak ayrışmalara girişirler. Yerel hükümet tabirini bilerek, isteyerek, kullanarak adeta paralel devlet hevesini eyalet çağrıştırmalarını hatırlatmaya çabalarlar. Aynı anda iki farklı TV ekranından bu tabirin kullanılmasında tesadüfe ve dil sürçmesine inanmamızı beklerler. Her sıkıntının, her zorluğun birlikte aşılmaması için fitneye, fesada her daim bel bağlarlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan düşmanlığında sınır tanımazlar, ar etmezler, bu kadar da olmaz denilmesine hiç aldırış etmezler. Salgınmış, ortak tehditmiş, birlikte olunursa başarılı olunurmuş, hiç umursamazlar yazdıklarının da ekranlarda sarf ettiklerinde bu hassasiyet asla yer almaz.
Kin yüreklerini virüslemiş, düşmanlık zihinlerini karartmıştır. Bu yüzden de sürekli kendi kendilerine soruyorlar. Türkiye salgında niye bir türlü İtalya olmuyor, niye ekonomik çöküş başlamıyor, niye yeniden IMF'ye köle olmuyor? ABD'nin, Avrupa ülkelerinin baş edemedikleri salgınla çöken sağlık altyapısında olduğu gibi bir durum neden Türkiye'de de bir an evvel başlamıyor? Türkiye, İtalya'ya, İspanya'ya yardım eder de nasıl olur da kendisi yardıma muhtaç hale gelmiyor? Seferberlik ruhuyla en zor zamanda yine kenetlenerek tarihte olduğu gibi bugün de inançla, dirençle, bilinçle, sabırla sürdürülen mücadele kararlılığı neden bir türlü köreltilemiyor? Bu sorularla şer virüsünü baş başa bırakalım ve Allah ıslah etsin diyelim. Sonuç olarak kabul edilmelidir ki yeni koronavirüsünün ilacı ve aşısı elbet bir gün bulunacaktır ama bu topraklara yabancılaşmışlara bulaşarak yerleşen şer virüsünün ilacı da aşısı da bulunmayacaktır. Zira koronavirüsü yenidir ama şer virüsü kadimdir. Ancak yeni koronavirüsüne karşı bağışıklık kazanılması henüz başlanamamıştır ama şer virüsüne karşı bağışıklığımız kadimdir.